घोड़ला सहेलियों ए धोला बहुराणा तेरा दांत। उगन तो उजास भरणो आथन तो सिंदूर भरणो गाया रा गुवाल चाल्या पंछीड़ा मारग चाल्या नेम धर्म सब साथ। सहेलियों ए बाबल घर बाजा जंगी ढोल, सहेलियों ए बाबल घर बाजा जंगी ढोल। राता जी राता काई करो सहेलियों ए।
Santos, ne oldu? Ağlıyor musun sen? Neyin var?
Ağlıyorsam ben ağlıyorum. Bundan sana ne ki?
Merak ettim sadece. Öylesine sordum işte.
Anneler böyledir. Babalar bunu anlayamazlar. Zaten 3 gram aklım vardı. Onu da tütün ve haşhaşa verdin. Bir evladın mürüvveti her annenin en büyük hayalidir. Ben de çocukluğundan beri Suraj için hep bunu hayal ettim. Bugün bu hayalim gerçek oluyor. Herkese haber sal. Suraj'ımın düğünü kalabalık olmalı. Herkesin burada bu evde olmasını istiyorum. Bu dillere destan bir düğün olmalı. Hepsi bu. Suraj'ıma bu yakışır.
Ama insanlar nasıl gelsin? Şehirde olan bitenler ortada. Ha? Aa, Çavi, bu oğlunun düğünü ama annesi dans etmiyor. Bu böyle olmaz canım. Hadi gel, anneni de al.
Hayır hayır. Ben dans etmem. Dans etmeyi bilmiyorum ben.
Bu çocuklar dansı senden öğrendi, onlara sen gösterdin. Ben seni nasıl dans ettiğini bilirim. Sen sadece benim önümde dans etmek istemiyorsun. Hadi birkaç Jaipuri figürü göster bize, olur mu? Herkes seni alkışlasın ha? Hey Cavi, niçin yalnız dans ediyorsun? Gel anneni al.
Gel anne.
Ama...
<laughs>
राता जी राता काई करो सहेलियों ए, राती चुड़ले री मची। राता सूरज जीरा खोड़ला सहेलियों ए, राता बहुराणा तेरा हाथ।
Babacığım, evdeki tören tamam. Sırada yarın dışarıda yapacağımız tören var. Ama sokakların ne kadar güvensiz olduğunu biliyorsun.
Ne? Dışarıda tören yapmayacak mıyız? Bütün şehri dolaşmazsak o düğün düğün olur mu?
Yanlış anladın anneciğim. O düğünü yapacağız ama şehirde durum bu kadar kötüyken tedbirli olmalıyız. Maytap patlatamayız, müzik çalamayız. Polis izin vermez, müdahale eder.
Yarım düğün olmaz. Ben bunu kabul edemem.
Anne, anne. Vikram haklı. Bunu hepimiz çok isterdik. Ama bütün o insanları düşün. Yakınlarını kaybedenleri. Birçok insan hastanelerde yaşam mücadelesi veriyor anne. Böyle bir zamanda ulu orta eğlenemeyiz. Benim için bir arada olmak en büyük mutluluk, değil mi?
Tamam. O zaman bunu yapmayacağız. Ama gelini evinden almaya hep birlikte gideceğiz, tamam mı?
Baba, bunu haberlerden tedirgin olduğun için mi yapıyorsun? Bırak yalnız gideyim baba. Bunca zahmete ne gerek var? Ben başımın çaresine bakarım.
Hayır kızım. Bahane değil. Bugün ben de seninle gelmek istiyorum. Hem uzun zaman oldu değil mi? Hiç baba kız yolculuk etmedik.
Anne, bir şey söyle.
Baban bunda haklı. Şehirde böyle bir tehdit varken yalnız gitmene izin verir mi?
Canım, birlikte geçireceğimiz zamanı düşün. Sence buna değmez mi?
Sen bir şey söyle anne. Babamın böyle bir zamanda seni yalnız bırakması olur mu? Çocuk değilim artık. Kendi başımın çaresine bakabilirim. İzin ver başımın çaresine bakmayı öğreneyim, olur mu?
Sandiya, biliyorum. Ne söylesem boş. Sana duygularını kontrol etmeni söyleyemem. Ailem böyle birden çekip gitmişken bunu senden nasıl isterim? Artık sadece dua edebiliriz. Yüce Tanrı'dan. Tek isteğim ruhlarının huzura ermesidir.
Bu nasıl bir kader yenge? Neden bütün bunlar bizim başımıza geldi? Bizim suçumuz neydi? O patlamalar neden oldu? Annemle babamın ne günahı vardı? Patlama olduğunda annemle babam neden oradaydı sanki? Neden bu acıyı yaşıyoruz? Hayır yenge. Onların hiç günahı yoktu.
Ah. Onu şımartmıyorum. Adet böyle.
Yüce Tanrım, bu senden tek dileğimdir. Suraj'ıma mutlu bir hayat ver.
Ben her zaman dua ediyor olacağım. Hanımım, müsaade edersen nazarları kovmak isterim. Puşkar'da 1000'den fazla nazar adeti vardır. Ama bu en etkilisidir.
Bütün adetler tamam. Şimdi gidip gelinimizi eve getirelim.
बोलो विनायक जी महाराज की।
बन्ना रे बाग में झूला गाल्या, बन्ना रे बाग में झूला गाल्या, मार लाडे ने मार बने ने झूलन दीजो बना गेंद गजरो। बन्ना रे रंग गुलाबी थारो, बन्ना रे रंग गुलाबी थारो।
Sen ne sırıtıyorsun? Suraj abin evleniyor diye sana da mı kız bulacaklarını sanıyorsun küçük şey seni?
Hayır hayır abi. Suraj abi evleneceği için mutluyum sadece. Bugüne kadar o hep birilerine baktı. Bundan sonra ona bakacak biri olacak.
Çoto, Suraj abin bu evde asla yalnız değildi. Ben ona her zaman iyi baktım.
Her şey tamam mı? Eksik bir şey yok değil mi?
Her şey tamam amca. İsterseniz tek tek kontrol edin.
Aa, kontrole gerek yok. Siz ikiniz halletmişsinizdir.
Efendim, bu oğlunun düğünü. Sen de bir şey yap olur mu? En azından hazırlıklara katkın olsun, değil mi?
Ben damat babasıyım. Niçin uğraşacakmışım? Bir kenarda hurma yer düğünün tadını çıkarırım. Bunu dünürüme söyledim, o da biliyor. Ondan benim için Jaipur'un en iyi hurmasını getirtmesini istedim. <laughs>
Vay canına, bu çok iyi olacak.
Hadi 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 gidelim artık hadi.
Abi, ne kadar çok parfüm sıkıyorsun. Yanından geçen düşüp bayılacak. Aa, bu arada benim de yapacağım birkaç şey var.
Her zamanki gibi yüksek topuk giymek istiyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.